Biz bugün apacan dört kardeşle gezmeye gidiyoruz. Hadi bakalım anneciğim montlarımızı giy, üstlerimizi giydik, hazırlandık. Şimdi montlarımızı giyeceğiz. Ne giyeceğiz anne? Evet anneciğim bugün çok güzel bir gün geçireceğiz değil mi? Bugün tatil, bugün evet. günlerden ne anneciğim? 29 Cumhuriyet Bayramı. Evet anneciğim bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bugün bizim özel günümüz değil mi anneciğim? Bugün Cumhuriyet Bayramı. Hadi bakalım montlarınızı giyin bakalım. Tamam anneciğim montlarımızı giydik. Şimdi ayakkabılarımızı giyeceğiz. Çıkın bakalım anneciğim ayakkabılarınızı da giyin. Ben de şu kapıyı kilitleyeyim. Arabaya binip gideceğiz şimdi çocuklar. Hadi bakalım anneciğim giyin ayakkabılarınızı güzelce. Hadi bakalım nerede senin ayakkabın? Beyaz mı giyiyorsun anneciğim? Tamam sen o beyazları giy. Giydiniz mi çocuklar? Dur anneciğim giydireyim bekle. Giydiniz mi anneciğim? Tamam hadi bakalım şu kapıyı kilitleyin be. Evet, şimdi arabaya binip gezmeye gidiyoruz. Evet. Çağırdınız mı anneciğim asansörü? Evet, geldi anne geldi Şurada. Bak şurada ocaklar var. Evet anneciğim, asansör geldi mi? Evet, evet, evet. Geliyor. Hadi bakalım. Evet, geliyor. Anneciğim açılıyor mu asansör? Evet. Hadi geçin. <laughs> Ay, anneciğim bunlar ne böyle? Bu maskeleri buraya kim koymuş? Ellemeyin anneciğim sakın ellemeyin. Gel bakalım Eymen kim koymuş bu maskeleri buraya anneciğim? Anne o uzun dükkün ışığı yanmıyor diye bu ondan kıyan olabilir mi? Bilmiyorum anneciğim Hulk değil mi bu? Hulk mı Örümcek adam. <laughs> hey. Bu anneciğim bunlar gene bizi takip ediyor galiba. Eymen. <laughs> Evet anneciğim elleme elleme bırak anneciğim bırak ellemeyin. hadi inin bakalım çocuklar onlar dursun burada biz hiç ellemeyelim gelin anneciğim. Anca bu oğlum kralı bu. Evet anneciğim biz hiç ellemeyelim gelin bakalım. Yapmıyorum. Geldi asansöre bizim elim onlar kalsın burada. Evet. Çıkın anneciğim çıkın. Evet. Bakalım anneciğim benim gidelim arabamıza binip gidiyoruz. Evet anneciğim yağmur yağmış. kapıyı doğru. Hadi bakalım arabaya bineceğiz şimdi. Çocuklar arabaya biniyoruz anneciğim geçin. <Gülüyor> <Gülüyor> Çocuklar bu maskeler bu sefer de buraya gelmiş. Az önce asansördeydi bunlar. Nasıl geldi buraya bu maskeler? Anneciğim bunlar bizi takip ediyor her yerde. Ne yapacağız? Hadi neyse gelin binelim arabaya. Anneciğim gelin dursun onlar. Gel binelim biz gelin. Hadi binin arabaya. Hadi binin bakalım anneciğim. Bindiniz mi çocuklar? Hadi siz de buraya binin. Geçin bakalım. Hadi geç anneciğim. Hadi gezmeye gidiyoruz şimdi. Geçin evet. bakalım. Ben, Şu kapıyı ben, da örtelim. Ben nereye bineyim? Dur anneciğim bekle. Bilmiyorum. Hadi binin bakalım. Bindiniz evet. mi çocuklar? Evet. Anneciğim. Tamam açalım canım. Bekle bir. Hadi gel bak. Çocuklar bu maskeler bizi her yerde takip ediyor. Ne yapacağız biz? Bilmiyorum. Korktunuz mu anneciğim görünce arabanın önünde? Az önce de asansördeydi değil mi? Bizi yine takip ediyorlar. Damla gördün mü anneciğim sen? Arabanın önüne gelmişler bu sefer de. Nehir sen korktun mu anneciğim maskelilerden? Nasıl takip etti onlar bizi? Yiğit Eymen. Önce asansördeydi sonra da arabanın önüne gelmişler değil mi anneciğim? Bu örümcek adam maskeleri. Kim koydu acaba çocuklar onlar oraya? Bilmiyorum. Korktunuz mu Damla sen korktun mu anneciğim? Kim koymuş olabilir onlar oraya anneciğim? Huluk koydu kesin değil mi? Bizi takip ediyor gene arkamızdan. <laughs> çocuklar arkamızda falan var mı? Bir bakalım dur. Yok anneciğim kimse görünmüyor şu an arkamızda. Nerede anneciğim? Sen gördün mü yoksa Huluk'u? Çocuklar az kaldı geldik değil mi anneciğim? Nasıl çocuklar yol güzel mi? Ya, ama babam nereye gitti yine? Başkası gelmiyor. Orada oğlum baban işte. Bakayım. Anne bak. <laughs> Anneciğim buraya hulk gelmiş hulk bizi kaçırıyor şu an <laughs> ne yapacağız hulk gelmiş bizi kaçırıyor çocuklar damla nehirde uyuyordu. şuna bakın burada uyuyorlar anneciğim ne yapacağız bir hulk bizi kaçırıyor nereye götürüyor bizi bırak bizi hulk İneceğiz biz arabadan çabuk bırak bizi hulk Ay kızlar benden abur cubur istemişti. Onlara bir kavanoz abur cubur götüreyim de yesinler bari. Ay Damla ile Nehir benden abur cubur istemişlerdi. Bakayım ne yapıyormuş kızlar içeride. Anneciğim bakın size bir kava abur cubur getirdim. Alın bakalım. Anneciğim bu balonlar ne böyle? Aa, çocuklar bu balonlar ne yapıyor buradan? Anneciğim siz mi koydunuz bu balonları buraya? Kim koydu bu balonları buraya anneciğim? Ay çocuklar ben de size burcu bur getirmiştim. Anneciğim bu balonları kim koydu buraya? Aa, aa. çocuklar ben size burcu bur getirmiştim bir kova dolusu. Anneciğim bakın. Bakın size neler aldım ben. Anneciğim bakın aa adamla sen bundan istiyordun değil mi anneciğim sürpriz yumurta. Ben de bunu. Ama anneciğim bu balonlar ne böyle? Kim koydu bu balonları? Siz mi koydunuz anneciğim buraya süslediniz? Kendi kendine mi geldi bu balonlar buraya? <laughs> anneciğim ne yapacağız? <laughs> Hadi içinden bir şey çıkarsa anneciğim korkuyorum ben. <laughs> patlatalım mı sırayla? <laughs> e burcu cuburlarınızı yiyemeyecek misiniz? <laughs> tamam o zaman bunları böyle koyun anneciğim kovanın içine tekrardan koyun bakalım hepsini böyle güzelce koyun. <laughs> Şimdi balon evet anneciğim onları birazdan yiyeceksiniz. Önce şu balonları bir patlatalım. Hadi bakalım anneciğim koyun onu da hepsine. Çitosunuzu da koyun. Aferin tamam onlar dursun orada anneciğim. Şimdi biz balonları patlatacağız tamam mı? Dur bakalım ben bir tane yine vereceğim. Bekleyin. Önce kim patlatacak? Damla. Önce Damla mı patlatacak? Hadi bakalım anneciğim. ilk önce Damla hangi balonu patlatacaksın sen? Önce kırmızıyı patlat bence anneciğim. Rengi de çok güzel görünüyor. İçinden belki abur cubur çıkar. Ama dikkat et anneciğim. Bekle 3 deyince patlat. Beklendicim kırmızıyı patlatacaksın. Bak bu kırmızı renk. Bekle ben hiç deyince, tamam mı? Bir, iki, üç patlat anneciğim. Aa! Anneciğim bu ne böyle kırmızı balonun içinden örümcek adam çıktı. Aa, bir daha bocuburlarımızı aldı. Onlar bizim bocuburlarımızı ver. Yani nereye götürüyorsun? Ay anneciğim bu kırmızı balondan örümcek adam çıktı. Ne yapacağız? Aldı bocuburlarımızı götürüyor. Çabuk al anneciğim elinden. Anneciğim abur cuburlarımızı aldı götürüyor mu? Örümcek adam nereye götürüyor? Aa kapıyı açtı gidiyor bile çocuklar alın abur cuburları elinden anneciğim. Aa anneciğim aldı gidiyor. Anneciğim abur cuburlarımızın hepsi gitti. Gelin bakalım şu öbür balonları da patlatalım anneciğim. Üç tane daha balonumuz kaldı. Kırmızı kırmızı balonlar örümcek adam çıktı. Bütün abur cuburları aldı götürdü. Ver anneciğim ondan el patlasın bakalım bundan ne çıkacak çok merak ettim. <laughs> al bakalım anneciğim şimdi bu yeşil balonu da sen patlatacaksın. Ay korkuyorum ben çocuklar patlatmak istemiyor musun anneciğim tamam damla. Neyi patlatmak istemiyormuş al sen patlat onun yerine. Hadi bakalım şimdi yeşil balonu patlatıyoruz anneciğim. Ay çok korkuyorum damla üç deyince bir, iki, üç patla. Aa, anneciğim yeşil balondan da çıktı. Aa. Damlayı kaçırıyor Hulk. Neyir yakala anneciğim Hulk damlayı kaçırıyor. İnanmıyorum. Çok... Yeşil balonun içinden Hulk çıktı. Yeşil maskeli daha de damlayı kaçırdı. Hii. Anneciğim ne yapacağız? Maskeli Hulk aldı damlayı kaçırdı anneciğim. Hemen polis aramamız lazım. Anneciğim yeşil huk geldi damlaya kaçırdı İki tane daha balonumuz kaldı onları da patlatalım mı? Aa, onun içinden hadi kötü bir şey çıkarsa anneciğim kesin yine cadı teyze bize tuzak kurdu bu balonları cadı teyze getirdi. Kırmızı balonun içinden de örümcek adam çıktı bütün abur cuburlarımızı götürdü. Ne yapacağız şimdi? Ay bu yeşil balonu patlattık İçinden yeşil huk çıktı bir de damlayı kaçırdı anneciğim. Hadi sen de patlatacak mısın bunları? Hadi bakalım çok korkuyorum anneciğim sen de patlat bakalım içinden ne çıkacak? Yaklaş biraz anneciğim yanına doğru patlat bakalım ne çıkacak içinden. Bir, iki, üç patlat anneciğim. Aa anneciğim bu mavi balonun içinden de hulk çıktı hem de kırmızı kızgın hulk. Aa bu da ne kaçırıyor inanmıyorum. Aa çocuk Ay ne yapacağız? Bu da nehir aldı götürüyor. <laughs> Aa bütün maskeler bizim evimizi bastı. Getir nehiri getir. Damla da gitti. Anneciğim kaçırıyor hepsini. Ay ne yapacağız? Benim hemen polisi aramam lazım. <laughs> hemen benim polisi arayıp bu çocukları kurtarmam lazım. Abur cuburlarımız da gitti. Tek bir tane balon kaldı. Ne yapacağım ben şimdi? Çocuklar da gitti hepsi de. Abur cuburlarımız da gitti. Damla da gitti. Nehir de gitti. Ben ne yapacağım şimdi? Hemen polisi aramam lazım. Ay canım kaç gündür abur cubur çekiyordu. Aa şu abur alayım doldurayım sepetime ve gideyim içeride yiyeyim. Nasıl olsa çocuklar da görmez. Onlar da oyun oynuyorlar odalarında. Onlar görmeden hemen şu abur cuburları alıp gideyim de içeride yiyeyim onlardan gizli gizli. Ay kaç gündür canım abur cubur çekiyor çocuklar bana yedirmiyorlar. Aa bakın çocuklar burada da Dubai çikolatası var. Aa çocuklar görmesin görür, görürlerse bana yedirmezler gideyim gizli gizli içeride yiyeyim bari. Ay çok güzel abur cuburlar var şu çok güzel abur cuburlarım var elimde. Ay, çocuklar görmeden hemen yiyeyim bunları. Ben oturayım da şuraya. Ay şuraya oturayım da yiyeyim bari abur cuburlarım. Ay bir sürü toy um da var. Jelibonum var. Ay en önemlisi de Dubai çikolatası. Çok merak ediyorum bunun tadını. Aa ah, jelibon da var. Süt de var. Ay şu çekim sakızın tadı da çok güzel. Ay hangisini yesem acaba? Ay önce hangisini yesem? İlk önce bu banibonu mu yesem? Yoksa bu Dubai çikolatasını mı yesem? Ay acaba hangisini yesem? Aa, ay benim bir anda neden böyle uykum geldi acaba? Ay, neyse ben biraz uyuyayım da şöyle. Şunu da alayım şöyle elime. Ha, uyuyayım uyanınca yerim nasıl oldu? Çocuklar zaten görmezler. Şöyle yatayım uyuyayım da. Şöyle koyayım ha. Odalarında oynuyor onlar gelmezler. Ben güzelce şöyle uyuyayım uyanınca da yerim.

Ay ne kadar çok uyumuşum ben böyle ya. Uyanayım da şu abur cuburlarımı bir Benim elimde abur cuburlar vardı. Bir kova nereye gitti bu abur cuburlar? İnanmıyorum. Aa ben burada birazcık uyumak istemiştim. Abur cuburlarım kaybolmuş. Aa bir kova abur cubur. Çocuklar mı aldı acaba? Neredeler acaba bir bakayım. Çocuklar. Aa bu çocukların sesleri neden yok? Çocukların sesi hiç çıkmıyor. Bu kapı neden açık? Yoksa ben uyurken ev falan mı girdi? Bu kapı neden açık? Ah, abur cuburlarım da yok. Çocuklar da yok. Bu ses nereden geliyor? Bir yerden bir ses geliyor sanki. Aa, bu sesler nereden geliyor böyle? Aa, asansörden mi geliyor acaba bu sesler? Nereden geliyor acaba bu sesler? Bir bakayım bakayım. Ay şuralara bir bakayım. Benim abur cuburlarım neredeymiş? Aa! bunlar da kim böyle? Üç tane maskeli var burada ellerinde de benim abur cuburlarım var. Siz kimsiniz benim abur cuburlarımı almışsınız? Verin çabuk abur cuburlarımı. Sen de ver çabuk maskeli abur cuburlarımı. Bir de benim Dubai çikolatamı almışsın. Benim Dubai çikolatamı. Benim Dubai bin. Kimsiniz siz böyle? Aldım abur cuburlarımı sizden. Gidiyorum eve. Sen de ver onu çabuk koy o Aa bunlar kim böyle? Bana sanki tanıdık biri gibi Aa siz kimsiniz böyle? Aa kim bu maskeler? Benim bir kova burcu burumu almışlar bir de. İnanmıyorum kimmiş bunlar? Bir bakacağım kim acaba bu? Aa yeter misin anneciğim? Bu kim? Aa bu da Nehir. Bu maskeli diğer maskeli kim? Aa çocuklar size. Ama siz uçuklarım. benim bir kola abur cuburumu mu aldınız? Siz benim abur cuburlarımı mı çaldınız anneciğim? İnanmıyorum size çocuklar gelin içeri çabuk gelin buraya. Ama ben sizden mı alacağım siz merak etmeyin ben de sizi korkutacağım böyle. Şuna bakın ben bir kola abur cubur almıştım kendime sizden gizli gizli yiyecek mi? Anneciğim o benim Dubai çikolatam. Geçin bakalım içeriye sizi yaramaz çocuklar. Gel bakalım şaşkın gel. Neden aldın sen benim cubayı çikolatamı abur cuburlarımı? İnanmıyorum size çocuklar ya. Ben biraz uyumuştum. Hemencik almışsınız benim abur cuburlarımı ya. <laughs> Aa a, anneciğim bunlar benim ama vermeyecektim ben. Sen alıyorsunuz? Siz bana hiç yedirmiyorsunuz. Hep kendiniz yiyorsunuz ya. Bir de maske takmışsınız. Beni korkuttunuz. <laughs> çocuklar neden korkuttunuz siz beni anneciğim? <laughs> Bir kere de ben yiyeyim abur cuburları. Ne olacak? Hayır anneciğim bırakır mısınız? Ama bunlar benim abur cuburlarım. Vermek istemiyorum size. Hı. Aa bir de maske takmışlar ya şuna bak Anneciğim bu ne kadar korkunç böyle ay çok korktum. <laughs> ben bunu niye giydim biliyor musun? Aslında ben bu uyku olmuşsun. bir kadar Evet anneciğim ben zaten seni ölümcek adam sandım. Dedim bu kim böyle bir daha Burcu bunları mı almışsınız? Vermeyeceğim anneciğim benim bunlar. Aa, aa Dubai çikolatam nerede benim? Dubai çikolatası alıp ilave edildi. Yediniz mi yoksa? Hı. Getirin bakalım benim Dubai çikolatamı getirin anneciğim. Bunlar benim anneciğim siz her zaman yiyorsunuz bir kere de ben yiyeceğim. Hı. Bunlar bak bu Toy Box'u da ben kendim almıştım. Her zaman siz yiyorsunuz. Bakın bu jelibonu da ben kendim almıştım. Biz bundan bir tane daha yemiştik ama bir daha istiyoruz. Hayır anneciğim vermeyeceğim. Bak bunlar da benim bonibonum. Aa bu da benim uzun şekerim. Size vermek istemiyorum ben bunu anneciğim. Bir kere de ben yiyeyim. Her zaman siz yiyorsunuz bu aburcu buralar Anneciğim Aa. ne olur bir kere de ben yiyeyim. Tamam sana. Tamam bu da böyle çikolatasını veriyor sana. evet anne bunu bilmiyorum. zaten ben çok merak ediyorum Dubai çikolatasını. Bir de bunu çalmışsınız. İnsan bunu bırakır bari. Bunu vermeyeceksin. Bir kere şunu yiyin. Aa, çocuklar gene bana vermiyorsunuz. İnanmıyorum ya. Bir kere de bunu yiyin. Küstüm anneciğim ben size. Al maskeyi. Senin olsun. Tamam ben de maske takıp Hı. sizden kaçıracağım bir dahaki sefer. Tamam mı? Hı. Takacağım maskeyi böyle sizi korkutacağım. Ben de sizden alacağım burcu burclarınızı görürsünüz bak siz. Ya.